Yani bir karışıklık olmasın. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar gece gece sizin için video çektik. Emeğe saygı bir like alırız ya.
Değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Evet, dört bin altmış açıyoruz arkadaşlar. Kral, özelliklerine değinir misin biraz?
Özellikleri on altı gigabayt G D D R altı. <laughs> Bildiğiniz gibi <laughs> çok gereksiz bilgi ama işte D L S S üç var vesaire.
Arkadaşlar Nvidia bu arada.
Soğutması iyi diyor.
Tam kral, yapıştır geç.
Ben bunlara baktım zaten özelliklerine. Soğutma konusunda başarılıymış. Ee, on altı gigabayt Ray Tracing Reflex dört bin altmış Ti.
Reis kılıcı vur geç.
Zaten başka ne özelliği yüz yirmi sekiz bit falan filan işte, ne kadar artık önemi var bilmiyorum da.
Tamam.
Hadi
Power the hero in you diyor.
açıyoruz. Hazır mısınız? Yaklaş, yakın çekim alalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yakın çekim alalım Hüsamettin Bey. Bir ara tostçu bir şey vardı ya. Neydi lan anlamadım. Vur hocam bıçağı.
Hadi. <laughs> Açıldı.
Eksi, eksi beş bin.
Şu anda açıldı. E, ikinci el oldu, evet. Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu kart size tanıdık gelir. Bizim ev ziyareti videomuzdaki kart.
Yalnız ilk kez görüyorum.
Hadi bakalım. Çok merak ettim.
Ev ziyareti bir ev ziyareti bir videosunun da kurgu oldu, belli oldu.
Abi ters açıyorsun. Döndür.
<laughs> Arkadaşlar video kesinlikle orijinal. Muhammed'in bilgisayarı.
Bak, te- ters açıyorsun. Hayır hayır.
Şöyle açalım. Bakın, şu şekilde çıkartacağız.
Ha böyle. Aynen.
Hadi bismillah.
Aynen reis.
Hazır mısınız?
Ben de şöyle çekeyim. Abi.
Kutuyu da sergi yaparız.
Bir dakika kral.
Oğlum kutusu baya güzelmiş lan.
Şöyle bir koyalım mı?
Power the Hero in you.
Arkadaşlar görsün.
İçinde sendeki güç diyor.
Şşş. Abi Spider-Man detaylarını görüyor musunuz? Şurada Zotac bir logosu var arkadaşlar. Power the Hero in you diyor. Burada bir örümcek ağ detayları gayet güzel.
Kahraman. Ne ya, ne demektir lan bu? Tam kahramanın gücü gibi bir şey.
Kahraman senin içinde diyor. Kahraman gücü senin içinde diyor.
Ha ha öyle bir şey herhalde.
Kral.
Doğru bakalım.
Ha şu pardon.
Oğlum baya zarif, güzel duruyor bak. Şey, karton.
Bak, dur bir kadrajdan çıkıyor.
Tamam. Sen kadraja devam edebilirsin.
Şöyle yukarı kay.
Şu şekilde bir çekim al.
Tamam.
İster biraz yukarıdan çek. Nasıl çekersen. Tamam, çok da şey yap.
Tamam aç reis.
Biraz da yakın çekim olsun. Heh, bu dur bir dakika. Şurayı şöyle kaldıracağız. Hadi bakalım.
Öyle değil öyle değil. Bak. Böyle.
Dur dur tamam biliyorum. Biraz niye bu kadar sert oğlum?
Şöyle şu.
Bu karton basit bir karton. Dur dur yırtma bir dur.
Yırtmam ya oralardan. Hah.
Hacı abi heh. Çok sert yapmışlar hacı. Hacı.
Şimdi hacı senin kart çok sert.
Hadi bismillah. Oy bunlar bir dakika.
Şimdi arkadaşlar bu
Şunu bir yana alalım bir dakika. Ortam temiz olsun. Şöyle. Hatta dur es eski şöyle yapalım.
bunu bunu e, gölge yapıyor reis. Hah. Bir dakika bunu ben aşağı alıyorum, gölge yaptı baya.
<laughs> Çok kötü bir.
Şimdi arkadaşlar.
<clears throat> Evet, şu ekran kartı bu arada. Yo, bu daha yapışmışlar.
Hayır bu üstüne yapıştırma yeri. Bu Zotac stickerları var içinde işte bakayım.
Stickerları var artık. Nasıl kullanırız bilmiyorum.
Ya bunlar kasaya falan yapıştırırsınız ya arkadaşlar Zotac stickerları.
Hocam bunu da kenara alalım. O backplate herhalde.
Şu bununla beraber çıkacak. Bu, bu bildiğin plaka ya.
Aynen.
Bir de ağır. Bu bir de plastik.
Hmm, mıknatıslı.
E, ağır ama. E, içinde böyle kalın bir plastik. Şuralarında magnet gibi bir şeyler var.
Büyük ihtimal ısıya dayanıklı da.
Bilmiyorum artık.
Şöyle bir bakalım hocam.
Oğlum bunlar... Oğlum ne biçim duruyor lan bu çizik gibi? Bu ne azat ki?
Dolandırıldık arkadaşlar.
Bil, bildiğin harbi ya, bildiğin çizik gibi duruyor bunlar ya.
Zotac bizi kert. Abi şuraya getir de kamerada iyi çıkmıyor. Şuraya geçirsene abi biraz. Kamerada iyi çıkmıyor. Heh.
İlginç. Bakar mısınız?
Aa harbi bu ne lan?
Oğlum bu ne oğlum?
Tas, taso gibi ha.
Çizik lan bu.
Bir dakika.
Ya aynı taso kıvam var da şey, bak çizikleri görüyor musunuz?
Ya.
Gösterebiliyor musun detayından? Şöyle bir göster, ışığı al. Şöyle biraz daha dik bir çekim yap.
Hı.
Şu şekilde.
Hmm. Oha.
Görüyor musunuz? Bayağı çizikler var.
Oha bu ne oğlum ikinci.
Bildiğiniz ikinci el gibi şu anda.
Bir dakika. Abi bunun üstünde jelatin var o yüzden.
Jelatin mi var?
Jelatin var. Bak.
Ha, jelatin var.
Jelatini kaldır. Hafif şu ortada yap.
Oğlum hiç jelatin yok gibi lan.
Var var bak. İstiyorsan ben çıkartayım.
Bir dakika. Dur. Bakalım.
Şu abi ortaya getir, hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam, şu şekilde.
Heh.
Jelatin var dedi Muhammed. Bakalım jelatin var mı?
Var abi bak bak bak.
E, jelatin olmazsa bu kadar çirkin gözükmez zaten de, evet. Jelatin var gibi. Bu kadar iğrenç bir görüntü olamazdı yani. Az önce birkaç kısmı da öyle bir de.
Mide bulandırıcıydı ya.
Bazı yerler çok düzgün.
Ha şöyle Allah'a şükür ya.
Hadi bismillah. Aslında bunu dur. Bu. Bekle, acele etmeyelim.
Tamam bu böyle kalsın.
Bu böyle dursun. Bu büyük ihtimal monte ettikten sonra sökeceğiz.
Şu kutunun üstüne şuraya aldım.
Temiz temiz bir şekilde hazır olacak. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Üstünde açıyorum.
Abi şöyle döndüreyim dur. Heh. Evet.
Evet, açtım.
Reis aç.
Bu şekilde bir şeyler daha <laughs> bir şeyler daha çıktı.
Oha. Oğlum kutu adamlar doldurmuş ya. Arkadaşlar.
Tabii o kadar para verdikten sonra çıkması gerekirdi.
Bu ne lan?
Ee, farklı şekilde yine logo gibi, biraz sticker gibi parlak öyle bir şeyler çıktı.
Hologramlı.
Çok da işe yaramaz. Bu ne?
Yazıya bakalım.
Bak burada güzel bir şey var gibi. İçinde ne olduğu belli değil.
Love Gaming Power of the bilmem ne diyor.
Bunu da açalım bakalım hadi ne varmış.
Mousepad mi lan bu?
Yok artık canım.
Ciddi misin sen?
One hour later.
Bir şey diyeceğim.
Mutlu olacaktım ya.
Bunu götümüze mi sokacağız?
Mousepad de çok iyi ya. Vallahi mousepad gibi. Dur bakalım. Sürpriz. <laughs> Vallahi sürpriz.
Vallahi canlan.
Biraz daha uzak çekim yaparsan.
Yaparız.
Biraz daha dik yukarıdan yap.
Tamam reis.
Tamam. Hazır mısınız? Garanti belgesi bile var.
Hazırız.
Ben buna heyecanlandım da.
Ya.
<laughs> Bu ne azat ki?
Aa dur.
Bu kadar özenmişsiniz. Ama bunlar çok güzel lan. Kart mart var.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Zotac ne mal ya? Çin Çin
Aha bu şey. Bu sergilemelik bir figür e, kart ama.
Çin kartları gibi, Çin ekran kartı gibi doldurmuşlar.
Love Gaming. Love Gaming.
Kral onu al kenara ya. Onda bir şey yok.
Dur şöyle.
İçine yine bunları paketleme yapalım.
Abi bu ne ya?
Bekle bakalım. Her şeyin vakti var.
Çok heyecanlandım.
Heyecanlıyım. Güzelmiş. Cidden <laughs> ekran kartını çok merak ettim. Biraz metalik bir tasarım var, internetten baktım. Hadi bismillah.
Şu
Açıyor, açıyorum şunu. Bakalım neymiş bu.
bakalım sırayla. Abi adam yorulduk lan şeye gelene kadar nasıl doldurun?
Oo, oğlum bu ne lan?
Suluk mu lan yok? Suluk gibi.
Çok garip bir şey. İnşallah işe yaramaz, böyle dandik bir şey değildir ya.
Abi aç şunu kenara doğru. Aynen.
Bak bak.
Aynen.
Oo, çok güzel, hava almaz poşet.
Güzel yap.
Bu kullanılır bu arada.
Hmm, tişört mü lan bu?
Oğlum ne lan bu?
Mousepad kral.
Acaba mousepad değil bu ya.
Ya tişört ya.
Abi bu ne ya?
Önlük mü ya?
<laughs> Ç- Çoluk çocuk şey. Çanta lan bu. Abi ben bunu ne yapacağım?
Ya kral.
Vallahi mousepad, mousepad verse çok mutlu olacaktım ya.
Affedersin de bir şey diyeceğim. Bunu götümüze mi sokacağız?
<laughs> Oraya bip atarsın artık.
Ya abi ama yalan mı ya? Bunu adam ne yapacak yani?
Aa vallahi diyorum ya, mousepad verse çok mutlu olacaktım. Hani en azından mousepad koyacaktım mouse'un altına da güzel dururdu.
Mehmet Bakkal'a mı? Buna, buna
Şurasını kesip mousepad mi yapsak? <laughs> Mousepad gibi çünkü.
reis bundan markete gidersin artık.
<laughs> Artık A yüz bir BİM alışverişlerimizde sepetimizi bununla doldururuz. <laughs> Bununla gezeriz.
Abi Zotac çantasıyla gezmeyen de ne bileyim ya.
Abi gel bakalım.
Kral bu şu dalgaları bir kenara alalım da baba geldi. Baba geldi.
Olaya geldik. Evet, yalnız abidik bir şeyler çıktı. Keşke mousepad çıksaymış.
Flash açayım ya, gana iyi olsun.
İyiymiş. Bir de sticker'dan başka bir şey yok. Bu özel versiyon Special Edition bilmem ne ayaklar işte.
Bak şöyle döndürelim biraz. Ha.
Bu ekran kartı kutu açılımında özelliği bu. Standart yani farklı olarak.
Ya sana işin doğrusunu söyleyeyim mi reis? Ekran kartı minik ya. Bunlar kutuyu nasıl dolduracağını şaşmış bence. Dolu dolu hissettirsin diye.
Hadi bakalım. Zaten kocaman bir kutusu var. Aslında kapladığı alan şu kadar.
Bir dakika, bin altı yüz elli ile bir karşılaştıralım mı şöyle?
Kutuya oranı şu. Bu arada çok boyut farkı olduğunu sanmıyorum ama bir tık büyük.
Çok yakın arkadaşlar.
Ve şimdi çıkar, çıkardıktan sonra bunu o şekilde dursun. Boyutunu ölçmek için.
bin altı yüz elli şöyle koyalım içine.
Hadi bismillah.
Aynen.
Bu statik poşet çıkarıyoruz.
Evet. Geliyor arkadaşlar.
O plaka bayağı bir ağır, sağlam bir hissi var.
dört bin altı.
Hadi bismillah. O.
Maşallah.
Buna e, evet.
Güzel.
Bu şu an direkt sade olarak çıkıyor.
Hoş bir kart.
Tek farkı şunda Spider-Man logosu var.
Çok sade abi.
Burada da aynı şekilde bunlara da sticker yapıştırıyoruz.
Bir dakika. Şimdi kral şuradan bir incele inceleye gidelim.
Şu anda sade direkt bir ekran kartı.
Şimdi şöyle kartı şuraya doğru biraz al. Yukarı kaldır hafif. Ha, yan döndür. Yan böyle ha.
Şu şekilde.
Şimdi burada arkadaşlar sekiz pimli güç girişimiz var.
Biraz
Nikel, nikel kaplı bakır borular var. Flaşı kapattım. Ha.
Heh.
Nikel kaplı bakır borularım var burada. Soğutma için önemli. Burada büyük ihtimal R G B bu Zotac Gaming yazısı. Burada GeForce R T X yazısını görüyoruz. Fanlar tırtıklı falan böyle ses çıkmasın diye.
İyiymiş. Arkada plaka olması güzel. Geri tutması için.
Live the game oyun için yaşa mı diyor. Oyunda yaşıyorum mu öyle bir şey. GeForce R T X. Burada Zotac'ın yine bir logosu var arkadaşlar. Arkaya bir bakalım mı abi? Portlara bakalım. Ha.
Evet.
Şimdi e, display port, display port, H D M I, üç display port, bir H D M I var.
Portlarımız üç büyük ihtimal. Zaten. Evet.
Tam olarak olması gerektiği gibi.
Fanlar tasarımı gayet güzel. Bence sessiz çalışır gibi.
Fanlar güzel inşallah. Çok sessiz çalışırsa çok iyi. Ses çıkarmaması gerekir.
Evet. Şuraya bir bakalım. Şöyle. Heh.
Burası da öyle. İçinde kocaman bir blok var işte.
Bayağı kalın bir soğutucusu var. Evet. İki tane bakır e, nikel kaplı bakır bloklarım var. Bu kadar arkadaşlar. Hocam kartı takmaya geçelim istiyorsan.
Farklı bir özellik. Kart takmaya geçelim. Ondan önce de bir stickerlar yapacağız. Şu stickerları versene.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi fanlara sticker yapıştıracağız. Abi bence gri buna çok uyumlu olur.
Bu gri, bir tanesi gri olsun marka açısından. Bir tanesi de logo şu renkli olanlardan koyalım işte ya. Çirkin durur.
Bence renkli çirkin durur ya. Griye gri bence çok şık olur.
Bir tane yok, gri yapacağız da birini, birini de mavi yapsam iyi olur bence.
Bak mavi Spider-Man logosu.
Oğlum bu niye bu kadar sert? Nasıl çıkacak?
Abi o M S I'nin e, anakart şeyi gibi de. Bir dakika.
Nasıl sökülüyor kolayca bunlar?
Şöyle işte. Hangisini sökeceğim ben sökeyim.
Bunları şu Zotac griyi sökelim.
Dur ben sökeyim.
Marka.
Çek abi.
Bayağı sert çünkü.
Bir dakika.
Kırmayam da çok kötü kırış kırış olur.
Kırmam da. Bunlar neyin kafasını yaşamış? Aa tamam.
Hı. Tamam, ver onu da ben yapayım monitörümü.
Abi. Yapıştır abi. Şöyle Zotac arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bunu sağ mı yapalım? Bunu sağ yapalım. Buraya güzel durur. Hadi bismillah. Biraz yakın çekim alalım. Şöyle tam ortaya kusursuz bir şekilde olursa.
Hadi bakalım. Bırak. Bence. Abi çok şık maşallah. Çok güzel. Arkadaşlar bunun yanına siz hangisini yapıştırdınız? Siz olsanız.
Ya bir de kusur olursa çok kötü olur işte.
Aynen.
Dönerken kötü gözüküyor. Zaten kimse çok detay kısmında gözükmeyecek ama yine de kusursuz olsun.
Kral yanına ne yapıştırıyorsun?
Yanına da şu Spider-Man olduğu belli olsun. Şu mavi yapalım. Şu şekilde alttan mı oluyorsunuz?
Aynen hafif. Tamam çok güzel. Güzel.
Tamam, onu da paketlere koyarız. Bunları zaten arada bir söküp yapamayacağız herhalde. Bu kadar çeşitli koymuşlar sayı olarak ama. <laughs> M S I'ya da mı yapıştıran birer tane?
Ya M S I biraz örnek alın ya. M S I'nin yeni kartlarını pek görmedim arkadaşlar da. Yani ne bileyim M S I eskiden çok iyiydi. Yani bir Forza dört yazısı koyardı. Forza dört, Twin Forza M S I'nin fan teknolojisi. Sonra Gaming Series bilmem ne, o kırmızılı kartları var ya M S I'lerin Gaming X serisi falan. Onlar gerçekten muazzam dolduruyorlardı arkadaşlar kutuyu. Yamuk mu oldu?
Tık yamuk olmuş olabilir. O yüzden şöyle yapacağım. Sökmesi kolay mı ona bakıyorum. Yamuk olmasın ya. Şey döne, dönerken böyle zikzak çizerek. Tamam, şu anda iyi hissettim.
Tamam arkadaşlar mükemmel. Hocam jelatini soyacağız mı?
Tamam, onu bağladıktan sonra mı artık.
Ama alttan alt taraf şimdi erişmezse bence soyup takalım ya.
Evet, bu şöyle olacağı için ha, alt tarafı soyacağız tabii.
Zaten birleşik ya.
Şimdi tamam, bundan önce bir kasayı bir masamıza getirelim de.
Bence hepsini soy ya.
Arkadaşlar jelatini soyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar
Bismillah. Hadi bakalım.
Aman tanrım. Şu karta bir bak. Jelatini adeta keyifle soyuyor. Yırtıl. Kral A S M R yaptın ya.
A S M R denir ona kardeşim.
A S M R. G T X Red.
C T R L.
Nvidia. Aga be.
GeForce R T X Zotac Gaming.
G dört C. G dört C. Zotac Gaming.
Arkadaşlar dört bin altmış
Harbi ben
Ben pembe yok var ya.
ben e, bu diğer beklediğim ne olsa yirmi dört bile ben artık kenara çektim.
Hayır olur mu? Bu kartlar varken bunu
Abi bak ben bunları çok
alır.
bak sen bunu uğraşma. Ya da hayır bunu al.
Two thousand years later.
Bastırayım karttan plakadan bastırıyorum. Aman arıyorum.
Adnan.
<laughs> Ne arıyorsun burada ya?
Adnan arıyor.
O bir şey söyleyeyim mi?
Lan vidalar nerede?
<clears throat> Tamam, onları halledeceğiz şimdi. Şu şu güç kaynağının şeyi var ya. Şunu tutuyor. Şurada köşeden tam. Tam plakadan tutuyor hatta. Plaka değiyor şuraya. Sıcak yapmayacak ve bunu sabit tutmayı da arayacak.
Hadi. Şey sekiz bin güç girişi hazır mı?
Hemen toz olmuş. Anam her yeri toz şey yaptı. sekiz bin var. Ne arıyorsun sen dayı? sekiz, dört, iki, altı hep var.
on iki yirmi dört.
Hepsi var. Sen bana şuradan bir vidaları ver bakalım oralar.
Vay.
Darlattın beni ya. La ilahe illallah ya.
Arkadaşlar dört bin altmış Ti'nin vidaları monteleniyor.
Sen video mu çekiyorsun hala?
Evet. Şimdi başlattım. Lan yine yan çekmedik. Aman ki.
Muhammed.
Efendim.
Ufak bir mola ver.
Başlattım.
Demek ki böyle tam başla sen devam et. Tam yakın çekimden aldı. Evet. Metal kasaya metalik görünümlü ekran kartı dört bin altmış Ti on altı gigabayt montaj işlemimizin son adımına gelmiş bulunmaktayız.
Wow.
Hadi bakalım inşallah şuradan da bir e, altı pin kullanıyorduk daha önce arkadaşlar.
Hocam sekiz. Hocam tak onun yanına. Ona bir üflesene abi ya.
Şimdi biz bunu evet.
Bir altı pinden biraz daha fazla güç tüketimine geçiyoruz.
Enough.
sekiz pine geçtik. Ve sekiz pinden de daha fazla da voltaj çekecek. Artı daha fazlasını da çekecek. Çünkü bu dört bin altmış Ti. Hadi bismillah. Cuk diye otur zaten bu çıt diye bir şey etmiyor herhalde, değil mi?
Reis.
Bu çıt etmiyor ya, evet.
Oldu oldu.
Direkt sökülüyor mu?
Tamam bakalım.
Sökülüyor.
Abi aslında sıfıra sıfır denk geliyor da.
Yok ben bu şey çıt etmiyor ya, neyse. Bu beni rahatsız etti ama neyse olsun.
Ya sıkıntı yok, takıldı. Ad geçmiş geçmiş.
Geçti zaten. Yani gideceği yer yok çünkü.
Hmm.
Arkadaşlar bir de güzel bir tarafı var şu.
Arkadaşlar bakın ya maşallah.
Hiç oynamıyor.
Sıfır yani.
Şey çünkü biraz, biraz da kablo tutuyor da o çok değil tabi.
Bir de şu demir var ya, şu metal, onu çok tutuyor.
Şu leke olmuş. Çok sinirim bozuldu ya. Ay anan ya, leke kaldı.
Ya neyse abi salla ya, o silersin sonra.
Neyse hiç sileceğim sanmıyorum. Büyük ihtimal beş sene sonra bakarım.
O kadar da gerek yok.
E, ekran kartı değiştirirken abi burada kadar nerede olmuş?
Nazar o, nazar nazar.
Evet evet nazarlık olsun. Azıcık çirkin dursun değil mi?
Üstüne toz moz dök bir şeyler.
Tüküreyim. Hadi bakalım. Hazır. Sistemimiz sadece çalışacak ve driver'ını kuracağız.
Hmm, bakalım.
Ee, zaten e, G T X yani yine GeForce olan bir kart takılıydı. Üstüne pe-, e, yükseltme yapılmış oldu. E, Nvidia Experience'den de e, yazılımını yükleyeceğiz. Windows on birden de ek bir şey gerekiyorsa onu yaparız update olarak. E, bu şekilde. Yani sonuç bu.
Arkadaşlar kabloları takıyor Emir abi.
Şunları bir açmayayım ya.
Oğlum açma diyorum size ya. Takma. Abi arkadaşlar merak ediyor. Abi biz ne yaptık ya? Amca saat on iki ya.
Her seferinde yerler değişiyor ya. U S B'lerin ama neyse.
Bu arada işlemci i üç arkadaşlar.
Yerler değişti. Eyvah.
DisplayPort.
Benim kasa biraz eski ya. Galiba.
Oturur oturur. Oturur.
Emin misin?
Oturuyor oturuyor.
Oturuyor da yanları kapatmıyor. O ne olacak? Şu an görüntü alabileceğiz mi?
Alır alır. Ben benim şu anki sistem öyle.
Önde biraz ama. Önde kaldı.
O görüntü alırız.
İnşallah. Sana, sana güveniyorum.
Alırız. Olmazsa H D M I yani o
Ya olmazsa kasa biraz sıkıntı olacak demek.
çalıştı arkadaşlar.
Sonra devamı böyle olacak işte.
Oy. Renge bak kral. Arkadaşlar. Emir abimin babası geldi. Yani yani yani. Emir abi niye, niye bu kadar yavşak oldu? Abi şu Resident Evil aç ya gidiyoruz.
Bu ne oğlum? Sana ne söyle?
Abi M S I Afterburner.
Bir dakika dur dur.
Oldu.